Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız bakayım canlarım? Evet, bugün de çok güzel bir oyundayız arkadaşlar. Şimşek McQueen'in oyununu oynayacağız. Radyatör kasabasındayız. Böyle güzel bir asfalt yol var. Hadi bakayım, hazır gelmişken videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz hemen abone olun. Şimdi sol üstten arkadaşlar spam menüsünden şöyle şimşeğe tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi şimşek geldi abi. Şimdi şimşekle radyatör kasabasını bir gezelim. Burası radyatör kasabasının girişindeki arkadaşlar Ee, çalışma alanı, bilenler vardır. Kimler Cars filmini izledi yorumlara bir yazsın arkadaşlar. Şöyle şimşek böyle çalışıyordu ya, sağa gidiyordu, sola gidiyordu falan filan. Burası orası. Filmindeki bütün alanlar var. Hemen şuradan çıkalım. Ondan sonracığıma burası neresiymiş? Mater. Mater'ın şeyi, tamirhanesi çok güzel, mükemmel. Evet, Mater'ın tamirhanesi. Bu arada biz de boş durmayalım arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Şimşeği oraya bırakalım. Mater'ı da çağırabiliriz. Mater gel kardeş. Gel kardeş. İşte arkadaşlar çekici Mater. Çekici Mater'a hastayım ben. Bunu çok severdim. Şimdi buradan çıkalım. Ee, burası yarış alanıymış. Başka burada neymiş? Doktor, doktorun yeri diyor. Dok abo, abo. Ne, ne oluyor oğlum? Kaza yaptınız. Sakin olun gençler. Şimdi ben Mater'la bir geleyim. Aa bir dakika, şurada ne var? Burası neymiş? Sağ tarafta bir şey var. Sağ tarafta bir şey var. Yakıtçı mı? Ne bu? İstasyon da değil. Benzin istasyonu da değil. Bir girelim bakalım. Konuşabiliyor muyuz? Evet abicim ben geldim. Merhabalar. Ne yapıyorsun burada? Büyü mü yapıyorsun? Ha? Bunlar neymiş? Ha, yakıtmış arkadaşlar. Güçlü yakıtlar. Tamam. Oğlum ne yapıyorsun? Çekil çek. Lan çek kamyonunu. Allah'ım ya Rabbim, adam kamyonla geldi. Neyse. Mater'ı bırakmak zorunda kaldım. Hemen Mater yerine kim gelsin abi? Kim gelsin? Ondan sonracığıma bak şu da güzel arkadaşlar. Dinako takımından şu yarışçı arabayı alalım. Evet, bununla gidelim. Bu da güzel. Bu sol taraf arkadaşlar biliyorsunuzdur. Oteldi burası. Şöyle aç kapıyı. Evet. Böyle giriyorduk. Araba oteliydi burası. Ama o araba içeride kaldı. Kapat kapıyı. Tamam. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu dönüyor mu? Dönmüyor. Oğlum bu gürültü ne? Araba gürültüsü geliyor. Tamam şimdi. Ee, Francesco Bernoulli benim en sevdiğim karakterdi. Abi bayılırdım buna ya. Bu da çok güzeldi arkadaşlar. Francesco. Evet, burada başka neler varmış? Radyatör kasabasındaki hemen hemen her şey var arkadaşlar. Dükkan açıkmış sağ taraf. Tamirhane, evler. Ondan sonracığıma burası belediye binası mıydı neydi? Yo, itfaiye burası, itfaiye. Bak şimşek var burada. Şey şimşek mcqueen. Bu içeriye bir dalalım mı? İçeride bir şey var mı bizlik? Bizlik bir şey var mı hemşerim? Burada bir cacık yok. Şimdi. Ama bir dakika dur, çık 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 çık. Allah'ım karpuz kafaya bir şeyler oldu. Çık buradan. Hemen yeni bir araba çağırayım dur. Yeni bir araba gelsin, ne gelsin ne gelsin ne gelsin. Aa, Şimşek'in kız arkadaşı. Sally miydi neydi bunun adı? Bilenler var mı arkadaşlar, yorumlara yazsın. E bu niye çalışmıyor? Yalnız var ya, her arabanın şeyi farklı ha. Özelliği farklı. Oğlum bu ne kadar hızlı. Şöyle basalım gazı, sol taraftan bir gidelim bakalım.
Oo. Oo, bu araba çok hızlı. Tamam, sakin sakin. Abi tamam, sen çok hızlısın, seni kullanamayacağım ben. Sil. Ee, başka ne vardı? Şu değişik bir Şimşek McQueen varmış. Abi böyle mi çıkar araba ya? Ya böyle mi spamlı olur? Şöyle bir gidelim bakalım. Burada da güzel bir dere yatağı mı var? Su mu var? Arkadaşlar çok güzel oyun. Yani oynayabilirsiniz. Oyunun linkini de koyacağım zaten. Aman. Aman. Şimşekle nerelere gittim? Dağlara tepelere yani. Dağ mı tırmanacağız? Sakin sakin Şimşek. Sakin dostum. Sakin. Şimşekle bir çıkalım ama bir izin vermedin ya. Şimşek yani olacak şey mi ya? Başka ne varmış? Başka başka başka. Ee, o Jackson Storm var. Evet. Arabalar e, üç filminin son yarışçısı. Son kahramanı. Bak şurada motoru çalıştır varmış. Arkadaşlar bu akıllı motor. Haydi. Haydi çıkarsın. Hadi oğlum çıkarsın. Ay Allah'ım yarabbim. Aba çıkmıyor bu. Ay çevir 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 çevir. Şöyle geri gel. Abicim araba çıldırıyor. Hararete bak. Tamam tamam sakin ol sakin ol. Tamam kapattım motorunu. Şimdi açtım. Hadi bakalım düzgünce çıkalım bak çok cıvıttın. Aa gitmiyor bu ya. Ama ben kendim çıkacağım. Arkadaş sen orada durursan dur. Yani böyle bir Jackson Storm olur mu ya? Yokuş yukarı çıkmayan araba mı olur kardeş? Burada aslında var ya. Şu dağın tepesine bir çıkayım bakayım. Nereyimsi burası? Burası neresi? Nereye geldim ben? Aa bir dakika. Bir dakika burada değişik bir şeyler dönüyor. Burada ne vardı? Aa bu burada bir tane mekan var. Evet burada mekan var. Bu adam garson. Evet bu, o, ne oluyor lan? Bana ateş mi etti biri? Bu adam garson. Neyse arkadaşlar biz şöyle yapalım tekrardan. Aa gece oluyor oyunda ya. Başka ne vardı? Şu şunu alayım, şunu alayım. Ama gece oldu. Hiç sevmem ben geceyi ya. Vallahi hiç sevmem geceyi. Anam anam sakin oğlum, ne kadar hareketler yapıyorsun. Ya sakin oluyor. Sakin ol ne olur. Aman. Senin gibi araba olmaz olsun. Gene ne varsa arkadaşlar şimşekte var. Aa bu da şimşeğin koçu değil mi ya? Neydi bunun adı? Sem amca mıydı? Ulan hepsinin ismini unuttum ha. Vallahi hepsinin adını unuttum. Oo gece farlar falan güzel. Bak bak bak. Çalış hadi git. Hadi gidelim buradan. Bas biraz gaza bas. Araba çok yavaş ama kumda iyi gidiyor. Radyatör kasabasından bir türlü çıkamadım arkadaşlar. Buradan çıkmam lazım ama nereye gideceğim bilmiyorum. Şöyle bir haritayı gezelim. Ha tamam buldum buldum buldum. Dümdüz gideceğiz. Şuradan sağa döneceğiz. Bak böyle küçük küçük rampalar koymuşlar. Şöyle bir dön babacığım. Dön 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 dön. Ha! Ah! Ah! Kardeş al bu araba senin olsun. Al senin olsun. Ben başka... Oo canavar Şimşek McQueen var. Uhu, bunu bilmiyordum. Of. Motorun sesine bak. Motorun sesine bak. Mükemmel değil mi? Arkadaş ben bunu bilmiyordum ya.
Bu daha dehşet oldu benim için. Arkadaşlar bayıldım ben buna. Şimşek geliyor kardeş. Şimşek McQueen geliyor. Yarış pistine doğru gidiyoruz. Evet. Ee, bu da şey, şimşeği taşıyan tır. Ondan sonra bu sağ nereye gidiyor, sol nereye gidiyor? Ne burası, yarış alanı. Ne burası da yakıt alanı mı? Neyi anlamadım ki. Yakıt dairesi mi? Yakıt e, bilmem nesi, bir gidelim bakalım. Aa, buradan gidilmiyor. Tamam, burası tam canavar şimşeğe göre bir yer. Dön abi şöyle. Dön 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 dön. Dön babacığım. Allah'ım yarabbim, suya düştük. Abo ne oldu? Neredeyim ben? Oğlum ben neredeyim? Ne oldu bana? Öldüm mü? Toprağın altında kaldık. Allah'ım yarabbim, toprağın altında kaldım. Var mı böyle bir şey ya? Ne güzel gidiyorduk. Dur. Şimdi tekrardan çıkartayım bir. Başka ne var? Almadığımız. Aa bir dakika. Morlu şimşek mcqueen var. Abi bu da güzel. Mavili pardon, ne moru? Hemen dön abi. Dön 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 dön. Sıfır çizmeye gerek yok. Tekrardan gidelim ama o alana gitmeyeceğim bu sefer. Karanlıkta da hiçbir şey gözükmüyor. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Tamam. Bu sağ tarafta ne varmış? Ya oyunda da ne çabuk gece oldu ya. Hiç sevmiyorum arkadaşlar oyunlarda geceyi. Aa bir dakika, burası şeye benziyor. Ee, şu filminde bir tane tarla vardı ya. Orada bir tane döver biçer vardı. Traktörleri patlatınca, şey yapınca, korkutunca kovalayan. Orası mı acaba? Hiçbir zifiri karanlıktan hiçbir şey gözükmüyor. Bu kadar da karanlık oyun olur mu arkadaşım? Tamam çık, burayı sevmedim. Çık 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 çık. Burayı hiç sevmedim. Çıkalım şu kapıdan. Evet. Gel geri. Biz radyatör kasabasının olduğu yere geri dönelim. Hay Allah'ım ya, bir türlü çıkamadım şuradan. Evet, radyatör kasabasına geri dönelim abi biz. En temizi orası. Buralarda bir dakika, buraya gittim. Ha, yarış alanı. Yarış alanına sana gideriz. Abi devam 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 devam. Mater'ı ne güzel almıştım ya. Çık şuradan. Of. Of. Mater gelsin abi. Son kez Mater'ı alayım da. Mater'ı çok seviyorum. Diğer e, kahramanlar da güzel arkadaşlar. Onları da kullanabiliriz. Ama şu şeyi merak ediyorum. Tarla neredeydi? Burada bir yerde tarla olacaktı. Filminde böyle girişli bir tarla vardı değil mi? Aha buldum. Vallahi buldum bak. Görüyor musunuz? Acaba korna hangi tuş? Şöyle bir içeriği dalalım. Arkadaşlar traktör burada. Traktörler. Bunları korkutup bir dakika şu kontrolde menüde bakalım var mı? Ee, korna neredeymiş? Korna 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 korna. Abi korna yok ya. Vallahi yok. Korna yok arkadaşlar. Bunları korkutuyorduk, tamam mı? Filminde şey de bizi kovalıyordu ya. Püh. Olmamış. Olmamış. Burayı sevmedim işte. Peki. Bu neymiş? Ha, kamerayı yaklaştırabiliyormuşuz. Başka? Yok. Şu canavar neredeydi? Buradaydı. Tamam bak o da buradaymış. Arkadaşlar efsane oyun. Bunu muhakkak oynarsınız, tamam mı? Benden bugünlük bu kadar. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.